Uh.
Selam beyler, yeni bir videoyla beraberiz. Bugün çok çok sorduğunuz, sürekli sorduğunuz ve sürekli meraklar içerisinde olduğunuz bazı soruların soru cevap videosunu yapacağız. Bu videoyu yapmamı gerçekten çok istediniz. Sürekli soru cevap videosu, soru cevap videosu. otuz bin aboneye yaklaştık ve biz hala bir soru cevap videosu yapmadık arkadaşlar. İlk defa bugün soru cevap videosu çekeceğiz. Ee, Instagram'dan ve YouTube topluluk sekmesinden gönderiler paylaştım, hikayeler paylaştım ve buralardan bana sorular sorun dedim. Siz de e, bayağı bir sordunuz. Çok derinlere giren arkadaşlar da var. Şimdi cevaplayabildiklerimi cevaplayacağım. Bazılarını cevaplayamayacağım. Cevaplanabilmediğimden değil, yani cevaplayamayacağım. Cevap vermek de isterim aslında ama sıkıntı olmasın diye cevaplamak istemiyorum bazılarını. Şimdi sırasıyla Instagram D M'lerinden başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce hikayelere verilen cevaplar. Herkesin ismini söyleyeceğim. Buradan selam da söyleyeceğim. Çünkü birçoğu abi ismi de söyle ve selam da söyle gibisinden e, yorum da yapmış mesajın arkasına. Tabii ki hiçbirinizi kırmayacağız. Şimdi başlayalım. İlk sorumuz, ilk sorumuz e, Cem Zeren. Kardeşim yazmış ki abi YouTube'a ne için başladın? Bir amacın var mıydı? Arkadaşlar ben YouTube'a e, biliyorsunuz benim küçük bir dükkanım var. Atölye olarak kullanıyordum. Şimdi atölyeyle dükkanı ayrı yaptım, satış yaptığım için. YouTube'a bu dükkan bomboştu böyle. Bir de driftim vardı. Beyaz bir driftim vardı. Hani bilen, hatırlayan olur mu bilmiyorum. O kadar eski takipçi var mı hala bilmiyorum. Beyaz bir driftim vardı. Hatta ilk videom onunla benim. E, Drift Sivop ayarı diye bir video çektim. O gün atölyeye indim. Motorun yağını falan değiştirmiştim. Dedim ki hani kendi kendime neden video çekmiyorum yani, o kadar video çeken var vesaire. Ee, öyle bir aklıma geldi. Bir amacım, bir kazancım, bir beklentim falan yoktu. Sadece keyfi, can sıkıntısından bomboş dükkan ve sadece içinde bir tane drift var. Başka hiçbir şey yok. Dedim ki bu videoyu çekeyim. Yaklaşık iki sene önceydi işte. iki sene oldu YouTube'a gireli. Bu videoyu çekeyim dedim. Çektim, attım. Ondan sonra video beklemediğim şekilde izlendi. Böyle bir mutlu oldum. Heveslendim falan. Sonra yorumlar gelmeye başladı. Abi bunu da çek, abi şunu da çek, bunu yapar mısın, şunu yapar mısın derken e, oydu buydu, ayardı derken sonra hurda motorları toplamaya başladık. O da bir seviye haline geldi ve YouTube'da çok araştırdık ve çok kişiden yorum da ben kendim de duydum. Bizzat kendileri yorum yaptı arkadaşlarım. YouTube'da hurda mobilet, hurda Peugeot, hurdacıdan toplama serisini biz başlatmıştık. Bu da ayrı bizi bir mutlu etti, motive etti ve tam gaz devam ettik. Yani hurdacıdan motosiklet toplama diye bir şey çıkarttık YouTube'da. Birçok projeyi yarım bıraktık, birçok projeyi tamamlayamadık ama e, hepsinin bir sebebi, geçerli bir şeyi vardı. Onları da sizle paylaşmadım ben. Ama bu saatten sonra imkanlar el verdikçe çok daha güzel şeyler yapacağız. Cem Zeren kardeşime buradan sevgiler. Güzel bir e, soru sormuş. YouTube'a neden başladık? Bir beklentim yoktu.
Ee, dediğim gibi sıkıntıdan, sadece millet çekiyor ben neden çekemem gibisinden meraktan başladım. Hiçbir kazanç beklentisi falan yoktu. Hatta bir altı yedi ay bir şey kazanmadan sadece video attım. Ondan sonra işlerin rengi değişti. Şimdi sırayla devam ediyoruz. İnternet siten hakkında bilgi verir misin demiş bir kardeşimiz. O siteyle ilgili fazla yorum yapmak istemiyorum. Çünkü onu yakında kapatabilirim. Şu an çok yoğunluk var. N on birden sadece satış yapacağım. Peugeot videosu ne zaman gelecek yazmış bir kardeşimiz. Şimdi önemli soruları açıklıyorum. Çünkü e, bunların çoğunu zaten bir video paylaştığım zaman altına yazıyorum. Bundan sonraki video şudur, bundan sonraki video budur diye. Şimdi e, bir kardeşimiz güzel bir sorun sormuş. Hasan Bütün. Motosiklet tamir hayatı nasıl başladı ve üniversite okudun mu? Okuduysan hangi üniversite? Arkadaşlar ilk önce okulu söyleyeyim. Okulla yakından uzaktan alakam yok. Beni fındık ağacının dalıyla zorla okuttular. Ama ben okumayı tercih etmedim, çalışmayı tercih ettim. Doğru da bir karar yaptığımı düşünüyorum. Okusaydım da şu an e, işsiz evde boş boş oturuyor olurdum diye tahmin ediyorum. Şimdi motosiklet hayatım nasıl başladı? Tamir hayatı nasıl başladı? Biz çocukluğumuzdan beri motosiklet üzerindeyiz. Amca, baba, dayı olsun, e, herkes de motosiklet olunca bize de bir aşılanma oluyor çocukluktan. Ondan sonra tamir işine gelirsek, şimdi motorumuz bozuluyor. O zaman çocuğuz. Bir gelir kaynağımız yok. Bir yerde çalışmıyoruz. Öğrenciyiz. O zaman ilkokullar. Ee, ne yapıyoruz? Elimizde olan takım taklavat. Amcama da buradan sevgiler. Kendisi de motor, araba ustası, motor ustası. O da üç beş takım taklavatı, böyle bir tezgahımız vardı o zamanlar. Oradan bir şeyler aldıkça söküp bakıyorduk kendi sorunlarımıza. Dışarıya götürmüyorduk imkansızlıktan. Nasıl usta olduk peki? Abi bir söküyorsun, bozuyorsun, iki söküyorsun, bozuyorsun. Hatayı inceliyorsun, buluyorsun ve üçüncüde onu mükemmel bir şekilde yapıyorsun. Bu sefer e, iki defa, üç defa sökmekte değil de tek seferde bu işi sorunsuz hallediyorsun. Yani hiçbir şekilde ben bu motor e, ustalığını bir yerde okumadım. Bir eğitimini almadım vesaire. Tamamen kendim söküp toplayarak öğrendim arkadaşlar. Yani bir nevi kendi e, şeyimin öğretmeniydim yani. Kendi kendime öğrettim. Yani isteyince her şey oluyor. Yeter, yeter ki içinizden gelsin. Yani hevesli saldırın yani bu işe. Ben motosikletle uğraşırken mesela şunun, şununla saatlerce uğraştım bu motorla. Yorgunluk hissi olmuyor arkadaşlar. Ben motorla yani uğraşırken yorgunluk, uyku, açlık bu işlerim benim kayboluyor. Gönülden yaptığınız zaman sizin de öyle olacaktır. Dediğim gibi herhangi bir e, üniversite okumadım ve tamircilik hayatım bu şekilde başladı. Tamamen kendim söküp toplayarak öğrendim birçok şeyi. Hatta çoğu videomda mekanik sıkıntılar yaşadığım belli oluyor. Çünkü öyle bir arızaya daha önce karşılaşmamışım. Ne oluyor ama bu arıza bir daha tekrarladığı zaman artık öğrenmiş oldum. Yani bir önceki hatadan bir dahakine daha profesyonel davranıyoruz.
Ee, abi araba ve motor tamirhaneden kazandığınla mı yoksa YouTube'dan kazandığınla mı aldın? Bak güzel bir soru. Araba ve motoru. Biliyorsunuz Ege'ye aldım sıfır. Bir de motor aldık yeni. Yaşar Köroğlu herhalde. Arkadaşın şeyi kısaltılmış ismi. Yaşar kardeşime buradan sevgiler. Arabayı normal biliyorsunuz ben özel güvenlik görevlisiyim aynı zamanda. Fabrika kazançlarıyla ödüyorum diye söyleyeyim size. Biliyorsunuz bende bir Dacia vardı. Dacia'yı verdim ve üzerine ufak bir meblağ kredi kullandım. O krediyi de maaştan, aylık gelirimden ödeyerek arabayı aldım. Taksitle yani. Onun da taksit aylık bin beş yüz lira diye söyleyebilirim size. Ee, motoru nasıl aldım peki? Motoru da YouTube kazancına bağlayabilir miyiz? Bağlayabiliriz. Bir miktar desteği oluyor bize. YouTube kazancını soran bir kardeşimiz de var. Onu da birazdan zaten açıklayacağım videonun ortalarına doğru. YouTube'dan ne kadar kazandığımızı. Yani bu motor bize YouTube'dan bir armağan da diyebiliriz veya YouTube'un desteklediği bir şey de diyebiliriz. Tam olarak YouTube'un ödediği bir şey değil ama ona da bağlayabiliriz. Ee, Yücel Keskin, abi biyonik toplamayı düşünüyor musun? Kardeşim her türlü motor toplayacağız yavaş yavaş. Özellikle kup soran var. Kup da toplayacağız arkadaşlar. Ben elime düşen hani motoru topluyorum. Özellikle o motoru aramıyorum. Elime mesela mez mi düştü? Mezi toplarız. Kup mu düştü? Kupu toplarız. Böyle devam ediyoruz. Abi kup videosu çeker misin? Mesela Ufuk Güner herhalde kısaltılmış ismi. Ufuk kardeşime de buradan sevgiler. Dediğim gibi denk gelirse neden toplamayalım? Kaç yaşındasın abi yazmışlar. Arkadaşlar ben doksan beş doğumluyum. Yani yirmi altı yaşına geldik. Ufak ufak yaşlanıyoruz. Ee, Burak Çelik kardeşim sormuş. Ona da buradan sevgiler. Ve efsane sorulardan bir tanesi. İbrahim Ersin. Kardeşim yazmış ki üç yüz Spartalı'yla bizim Ispartalılar arasında bir akrabalık var mıdır? <laughs> Buna cevabım araştırıp cevaplayacağız kardeşim yazdım. Bu arada e, çocukluk arkadaşımdır. Buradan kendisine sevgiler. Araştırdık kardeşim. üç yüz e, Spartalı'yla bizim Ispartalılar arasında herhangi bir akrabalık yokmuş. <laughs> Bunu da böyle bilesin. Şimdi e, kaç yaşındasın diye cevaplamıştık bunu. Kaan Süer kardeşime buradan sevgiler. Bize Kaan demiş ki kaç yaşındasın, onu cevapladık. Motoru kaça aldın? Motoru yirmi dokuz bin sekiz yüz liraya aldık arkadaşlar. Bunu videolarda bir iki sefer söylemiştim.
YouTube'a başlama amacın neydi? Bu soruyu az önce de cevapladım. Herhangi bir amacım, herhangi bir beklentim olmadan başladım. Beklemediğim şekilde e, işlerin yolu değişti. Yani ben büyüyeceğim, buradan para kazanacağım gibisinden bir beklentim yoktu. Tamamen hobi amaçlı zaman geçirmek, evde hani işsizim, yani sadece fabrikada çalışıyorum, eve geliyorum, akşama kadar yatıyorum, hiçbir işim yok. Bu iş bizim hobimiz, bu işten anlıyoruz, neden dedim çekmeyeyim, o şekilde başladık. Ee, Süleyman kardeşimiz, Süleyman Çetin herhalde. Yani Süleyman Çetin, buradan sevgiler. altı yüz arar topladıktan sonra satmayı planlıyor musun? Planlıyorsan sıfırdan full yeni olarak mobilet toplar mısın? Dergilik yazmış. Arkadaşlar şu anda altı yüz arar topladıktan sonra satma gibi bir planım yok. Bana böyle bir ciddi bir problem, bir sıkıntı çıkartmazsa, canımı sıkarsa aynı gün satarım. Biliyorsunuz mobiletler canımı sıkıyordu. Yani canımı sıkıyor, yapıyorum olmuyor. Aynı gün imha ediyorum yani. Bu da herhangi bir mekanik sıkıntı çıkartmazsa büyük ihtimal uzun vade kullanırız. Çünkü emek veriyoruz o kadar, satmaya gerek yok diye düşünüyorum. Düzgün düzgün kullanırız. Bir sonraki soruya geçelim. İlker M T otuz yedi diye bir kardeşimiz. İlker kardeşime buradan sevgiler. Mobilet veya Peugeot parçaları sana nereden geliyor? Ee, hala da parça üretimi var mı? Arkadaşlar Türkiye'de mobiletin birçok parçası e, üretiliyor. İmalatı yapılıyor. Şasesinden tutun, cırcır egzozuna, fren balatalarına, gaz kollarına. Bazı parçaları ithal geliyor. Elektronik kısımdan mesela beyinler ithal geliyor birçoğu yurt dışından. Ee, geri kalan mekanik parçaların çoğu Türkiye'de ithal ediliyor arkadaşlar. Hatta Konya'da bir fabrikası var diye biliyorum. Birçok bölgede ufak işletmeleri var. Parçaların da nereden geldiğini söylemeyeyim çünkü benim çalıştığım firmalar bunlar bana özel. dört beş tane firmayla çalışıyorum. Ondan sonracıma şöyle soru seçelim. Elektrikli kup toplamayı düşünür müsün diye sormuş Yusuf Özel diye kardeşimiz. Yusuf kardeşime buradan sevgiler. Elektrikli hiçbir motor toplamayı düşünmüyorum. Çünkü neden derseniz elektrikten anlamadığımı defalarca söyledim arkadaşlar. Ee, anlamadığım için de bulaşmak istemiyorum. Şunun bile ampulü bozulsa ben gidip dışarıda yaptırırım. Hani elektrikten hiç haz etmiyorum, öyle söyleyeyim. Benim işim mekanik çünkü elektrik bana şöyle geliyor. Hani yıllar önce de yaşadığım sorunlar. Abi kornaya basıyorsun sinyal yanıyor. Veyahut da selektör yapıyorsun stop yanıyor. Böyle orada yüzlerce, yüzler, yüzlerce kablo var. Bunun ustalığı çok farklı. Mekanik gibi değil. Mekanik şimdi bir arıza yaptığı zaman gösteriyor. Ben buradayım diyor yani. Ses yapar, bir görüntü olur, bir şey olur. Mekanik kendini gösteriyor ama yüz tane kablonun içinde sen hangi kablonun nereye gittiğini nereden bileceksin? Çok farklı bir ustalığı var. O yüzden ona hiç merak edip de bulaşmadım. Hiç haz etmiyorum elektrikten. Elektrikli motor da o yüzden toplamayı düşünmüyorum.
Ee, Enes Bey kardeşimiz, Enes kardeşimiz şey sormuş. YouTube kazanç bilgileri. Merakla beklenen soruya geldik arkadaşlar. YouTube'dan ne kadar kazanıyoruz? YouTube'dan ilk aldığım parayı söyleyeyim size. Ee, ilk ay YouTube'dan, yani YouTube kazanç şeyim açıldı benim. Açıldıktan sonra bir ayda bir, hani son yirmi sekiz günde kazandığınız parayı hesabınıza atıyor YouTube arkadaşlar. Benim ilk ay kazandığım para iki yüz yirmi liraydı. Yani YouTube ilk açıldığında, ama o gün, o zamanlar o kadar iyi yani videolar çekiyordum ki boştum. Hani dükkan falan yoktu. Şimdi dükkan olduğu için eskisi kadar video çekemiyoruz arkadaşlar. İşler çok yoğun. O zamanlar olsaydı, yani şu anki durumda, o zamanki durumda olsaydık şu anki e, durum günlerde, yani şu an bile her gün video atabilirdim. Şu an o kadar yoğunuz ki haftada bir iki tane video şu an atarsak çok iyi yani. O zamanlar ilk videomda işte ilk ay iki yüz yirmi lira gibi bir rakam kazanmıştım. Bu yavaş yavaş yükseliyor arkadaşlar. Hani bugün attığım video on sene sonra da izlense YouTube sana son yirmi sekiz günde izlendiği kadar parayı veriyor. Yani on kişi bile izlese sıfır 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 nokta bilmem bir diye sent mi oluyor neyse artık onu veriyor, yani kuruşuna kadar veriyor. Hiçbir şekilde hakkını senden saklamıyor YouTube. Onun için çok güzel bir e, sistem yapmışlar. Yani ben iki senede attığım toplam iki yüz tane video var. iki yüz küsür tane. Ne oluyor şimdi, ben hala o ilk attığım videodan bile kazanmaya devam ediyorum. Son yirmi sekiz güne girdiğim zaman otuz kuruş, kırk kuruş, bir lira öyle hala akmasa da damlıyor yani. on sene sonra da izlense o video hala izlenmeye devam edecek. Şu anda güncel kazancım ne kadar? Şöyle bir şey söyleyeyim ilk önce, benim videolarım bin izlenmeye ortalama beş T L gibi bir rakam veriyor arkadaşlar. Bu değişiyor. altı yedi T L'ye de çıkıyor. iki üç T L'ye de düşüyor. Videonun uzunluğuna ve izlenme süresine göre, izlenme sıklığına göre değişiyor. Mesela on dakikalık bir video attım. Adam on dakikayı full izledi. Bu videodan ben çok iyi para kazanıyorum. Ama on dakikalık videonun ilerleterek sadece bir iki dakikasını izledi. Bundan bayağı bir düşük kazanç elde ediyoruz. Böyle bir şey var. O yüzden içerikler ne kadar güzel olursa kazançlar o kadar iyi oluyor. <clears throat> Sonuca gelelim. Aylık şu anda ne kadar kazanıyorum? Ee, hatta bu ay hesabıma yatan parayı söyleyeyim arkadaşlar. Benim şu anda aylık kazancım bin lira değil ama bin liraya çok yakın. yedi yüz küsür arkadaşlar. Bu ay mesela yedi yüz on lira bir rakam kazanmışık. Allah bereket versin. Bu ay o kadar video atmadım. Nasıl kazandın derseniz az önce söylediğim sisteme geri dönüyoruz. Yani ilk attığım videolardan itibaren hepsinin toplam izlenmesini bana veriyor. Mesela bu ay ben iki tane video mu attım? beş bin beş bin daha izlendi. beş kere beş yirmi beş, elli lira para mı atması lazım bana mesela? Bu ay iki tane video attım, bana elli lira para atması lazım. Öyle değil. İşte toplam videoların izlenmesi. Mesela toplam videolar yüz bin izlendi. beş yüz lira para aldım. Anladın mı? O şekilde yürüyor bu sistem.
Yani şu an iki yüz tane videom var. Hiç video atmasam bile beş yüz altı yüz lira bu ay ben garanti para alırım. Ama bu videoyu işte iki yüz videoyu dört yüz beş yüz video yaparsak ne olur, bu şey gittikçe katlanır rakam. <clears throat> Sistemde böyle çalışıyor. YouTube kazancımız da bu şekildeydi. Merakla beklenen bir şeydi. Defalarca sorduğunuz bir şeydi. Sorularımıza cevap vermeye devam ediyoruz. Emre Gürgen kardeşime buradan sevgiler. Ne yazmış Emre kardeşimiz? Abi şimdiye kadar sevdiğin, en sevdiğin motor hangisiydi? Çok büyük hevesle aldığım bir motor var. Mondial'in R X üç i Evo arkadaşlar. Böyle Enduro tarzı. Endurocuyduk eskiden. Şimdi Racing'e bir heves başladı. R X üç i Evo'yu çok hevesle aldım. Çok üzülerek de sattım. Çünkü çok sinir etti beni. iki bin on beş modelleri, iki bin on beşti benim aldım. Belki bilen bilir. Kronik bir sorunu var. Motor sürekli stop ediyor. De-, giderken debriyaja bastığında stop ediyor. Ve arızasını bulamadık. O motoru elden çıkarttık arkadaşlar. İmha ettik. Hani severek bindiğim bir motordu ama o sorunun yüzünden soğuttuydu kendini. Şu anda tabii ki en sevdiğim motor altı yüz R R. Çünkü, e, bu bizim için yıllardır diyebilirim, yani yıllardır hayalimiz olan bir motordu. Benim aslında gerçek hayalim R bir Yamaha. Ama nasip olan motor altı yüz R R. Buna da şükredeceğiz. Zamanla inşallah, e, daha iyilerini göreceğiz. E, şimdi Fatih Efe Akman kardeşime buradan sevgiler. Topladığım motorları ne yapıyorsun diye sormuş. Güzel bir soru. Arkadaşlar topladığım motorları tabii ki satıyorum. Ben buraya toplayıp toplayıp biriktirmeye kalksam adım atmaya yer kalmaz. Şu an bile atölye savaş alanı gibi. Peugeot'un sadece şasisi olduğu halde, yani tek parça bile değil, yani motor ayaklarının üzerinde bile duramıyor. Buraya hiçbir şekilde motor biriktirme imkanım yok benim. Hani çok sevsem bile motorumu satmak durumunda kalıyorum. Mesela kırmızı mobileti hurdadan aldık, topladık ama çok seviyorduk, çok da güzel gidiyordu. Çok da videosunu çektik, ormana bile girdik yani. Cross bile yaptık motorla. Çok aksiyon dolu zamanlar geçirdik ama motoru severek satmak durumunda kaldık. Çünkü yeni projelere girmemiz gerekiyor. Elimizde tutamamamız, yani tutma imkanımız da yok, öyle bir şey sö-, söyleyeyim. Hem yeni projelere girmemiz gerekiyor hem de farklı motorlarla, e, videolar çekmemiz gerekiyor. Sürekli aynı motorla olmuyor. O yüzden topladığım motorları satıyorum arkadaşlar. E, kullanıcısı olduğum motoru satmam. Mobileti Peugeot'u biz hobi için topluyoruz. altı yüz lira büyük ihtimal satmayız. Herhangi bir sorun yaşamazsak. <clears throat> Devam edelim.
Şöyle sıradan. altı yüz arar top speed kaç diye sormuş Abdullah Kocaman diye kardeşimiz. Ben daha önceden denemedim. Ozan abim gene buradan sevgiler, motor aldım. Arkadaşım abim. Bu önceki videomda, tanıtım videomda yorum yapmış kendisi. Ben o makineyle iki yüz seksen beş gördüm demiş. Demek ki top speed'i o kadar. Ben denemedim henüz. Başka bir kardeşimiz demiş ki abi neden bütün motorları basık yapıyorsun? Şu an elindeki Peugeot, Peugeot motoru basık yapma yazmış. Peugeot zaten çoktan basık oldu. Maşasını aldık biliyorsunuz. Neden basık yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben motor toplarken anket yapıyorum sizlere. Diyorum ki bu motoru ne yapalım? Basık mı olsun? Normal mi olsun? Rengi ne olsun? Sarı mı olsun? Kırmızı mı olsun? Mavi mi olsun? Yeşil mi olsun? Hepsini soruyorum size. Dikkat edin. Topluluk sekmesine girin. Böyle aşağı doğru, eskilere doğru biraz gidin. Yorumların çokluğuna göre, anketin sonucuna göre, yüzdesine göre, anketler biliyorsunuz yüzdeye göre hesaplanıyor. Anketin yüzdesine göre en çok e, verilen oya göre ben bunu yapıyorum. Yani kafama göre e, bir şey yapmıyorum. Siz ne isterseniz onu yapıyorum, öyle söyleyeyim. <clears throat> Yani basık hastası değilim. Hatta C G'yi bile kaç defa basıp geri çıkarttım. Çünkü çukura girince yoldan çıkacak gibi oluyorum. Jant patlayacak gibi oluyor. Çok da sevdiğim bir şey değil yani. <clears throat> Şimdi hikayeden e, sorulmuş soruları cevapladım arkadaşlar. Son bir iki soru daha cevaplayacağım. Hikayede daha çok soru var fakat ayıkladım arkadaşlar. Hani bayağı saçma soru da var. Cevaplayamayacağım sorular da var. Duralı kaslı kardeşim buggy oldu demiş. Buggy şu an sağ tarafında duruyor. Merak etmeyin, buggy'ye devam edeceğiz. Buggy'ye çünkü masraf yaptık. beş yüz liraya sadece dört tane tekerlek aldık arkadaşlar. Ee, şasisini hadi saymıyorum. iki yüz liraya da onu mal ettik. yedi yüz liraya gibi bir rakam yaptık ve şu an ortada hiçbir şey yok. Ön takımını falan yapmıştık en son. Hazırda duruyor. Herhangi bir C G motoru veyahut da şöyle çift silindir M C T motor tarzı bir motor bekliyorum. Elime düştüğü an alıp toplamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Büyük ihtimal yazın başında veyahut da yazın ortasına doğru kullanımına başlayacağız. Güzel güzel arazi offroad videoları çekeceğiz buggy ile. Hiç sıkıntı yapmayın. Buggy bitecek yani. Buggy sadece şu anda e, kenarda dinlenmeye çekildi. Onun haricinde başka sorumuz yok arkadaşlar. Ayıkladığım sorular bunlardı. Ee, en çok merak edilen şeylerden bazıları dediğim gibi YouTube'a nasıl başladın, YouTube kazanç bilgileri, topladığın motorları ne yapıyorsun? Ee, bu tarz sorular sürekli soruluyordu. Artık gene sorulan bir şey olursa bunlara benzer. Gir, girin ee, soru cevap videomuzu izleyin diyeceğiz. Bunu da buraya koyuyorum. Artık bu konu burada kapansın arkadaşlar. Ama tabii ki gene yaparız. Ee, Güzel oldu soru cevap videomuz. Aklınızda olan şeyleri. Hani ben soru cevap videosu yapacağım, gönderi koydum, bana sorun diye yazdım. Sadece elli tane kendi motorunun sıkıntısını soran arkadaşlar var. Bu tarz sorular için soru cevap videosu yapmıyoruz arkadaşlar. Genel amaçlı herkesin merak ettiği soruları merak yani cevaplıyoruz. Herkes merak ediyordu bizim YouTube'dan kazancımızı. Herkes merak ediyordu işte aldığımız motorları ne yaptığımızı. Bunlar umarım e, sizin için cevaplanmıştır. Sizlerle beraber bu yola çıktık. E, yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. Umarım çok daha güzel konumlara geleceğiz. İstediğiniz her şeyi yapacağım arkadaşlar. Kafama göre hareket etmiyorum. Bunu defalarca söyledim. Yorumlarınıza, tepkinize göre hareket ediyorum. Beğenmediğiniz şeyi yapmıyorum, değiştiriyorum. Yani istediğiniz şekilde yapıyorum. Ama bir kişinin, iki kişinin istediği şekle göre değil. Dediğim gibi anket sonucunun çoğunluğuna göre. Yani elli kişinin otuzu mavi renk istiyorsa, yirmisi sarı istiyorsa biz bunu mavi yapıyoruz arkadaşlar. O şekilde sistem oturttuk. Umarım dediğim gibi sorularınız cevaplanmıştır. Şimdilik benden bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki motosiklet toplama videolarında görüşmek üzere.
Uh.